Evet. Boğuluyordum az kalsın.
Bir tane offroad aracı Sence
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İşte biraz su yuttum galiba onun
Kaza
kapıya kısılsın.
etkileri bunlar ya.
Kamaço çok şey geliyor.
O yüzden bir kötüyüm.
Çok güzel araç, güçlü araç.
Kadınlar kendilerini güldüren erkeklerden hoşlanıyorlar.
Kaza yapmıştın değil misin?
Yani şöyle,
Evet, kaza yaptım. Gittik işte.
İstiyorsan bence
karakola gittim, ondan sonra ifade.
Kocaman büyük gibi.
Ya
Şu forumdan başvuru Söyleyebilir misin?
bana bir şey olmadı. Sen bir de karşıyı görsen.
Ya kavga değil bu, araç kazası. Karşısı iyi mi peki?
Olduğunu
Yani arabaları geçtim.
Diye
Süren kişide, arabada bulunan kişilerde bir sıkıntı var mı?
Konu açmam gerek.
Karşı tarafta İyi, o adam da iyi.
arabası.
Yani,
merak etme, çok şey olmadı.
Benim ben işte toprak yolda araba
Ben tam giderken bu bana arkadan geldi. Önce
yani almışken en iyisini alayım kafasını.
John abi çok bağırıyor.
Yani
Ne diyecektim ben sana? Ha.
Pardon.
Önce yandan çarptı, bir spin mipin attım. Sonra bir de yandan vurdu falan ama hallettik, merak etme.
Bir yere gidip Bakalım.
abi.
Bakalım,
böyle teşekkür ediyorum merak ettiğin. Sen de meraklandırdım, kusura bakma.
Yok yok, sorun değil. İyiysen bir problem yok.
İyiyim, sen iyi misin? Neler yaptınız?
İyi işte, pastadan sonra geldim.
Kutladınız mı?
Cenk, Ben bir de şey
Ne kutluyordunuz siz?
değil, Valerian'ın sevgilisinin doğum günü.
Bugün Tarık'ın galiba doğum günüymüş.
Ha, ne güzel.
Ha işte onun sevgilisinin doğum günüsü için pasta şey yaptım.
Yo, avukat Tarık'tan bahsediyorum ben.
Allah Allah.
Valerian'ın kardeşi benim.
O kadar.
Güzel oldu mu bari pasta?
Erkek arkadaşı dedim. Kardeş
Yani.
Ha, kardeşi
tadına bakmadım.
Tarık.
Niye yemedin mi? O kadar pasta yaptın, yemedin mi?
Benim.
Başka bir şey yapacaklar.
Başka biri ya.
Peki aç bakayım bunun kapısını.
Açtım.
Şey, mekan bakıyorlarmış. Cenk yine dans gösterisi falan yapacakmış.
Aa, cidden mi?
Cenk mi?
Aynen. Aynen, bugün onlara mekan bakmaya gittik. Aşırı eğlendim ya.
İnsan aracı Efecan.
Onu.
Biniyorum.
Böyle Mavi saçlı
aracı.
Gel
bir çocuk var ya.
Ben Tanıştım mı derin?
Dans ediyor falan.
Benim canımı
Bir tanıştırayım seni ya.
Cenk mi?
Ha, Cenk.
Cenk'le seni tanıştırmayı o kadar çok istiyorum ki Çağla. Çok iyi bir çocuk.
Cenk çok iyi çocuk bu arada.
Bayağı aynen. Unicorn'da falan dans etmişti.
Vejetaryen değil mi?
Ama ben tanışmadım.
Vejetaryen bilmiyorum da Tanıştığında çok iyi çocuk
Tanışalım o zaman.
doğru.
yani. Kibar, sohbeti iyi.
Nerede o?
Aşırı kibar.
Tanışalım bir gün.
Olur.
Yavaş ya.
Selam.
Hello.
Ha, Tarık derim bak.
Hoş geldin Tarık.
Tarık.
Evet, benim buyurun.
Ah, nasip olur mu be?
Gel.
Gergeri.
Hadi haberleşiriz.
Efendim ya.
Tamam.
Yunan birisiyle tanıştım bugün. Sen tanıştın mı?
Yunan birisiyle mi?
Gel Hadi gel.
Nadia.
Nasıl?
Anlat bakalım aslan parçası.
Abi. Şimdi
Abisinin gülü.
Ben sana Anastasia ile olan ilişkimden, yani aramızdaki şeyden bahsetmiştim.
Evet koçum.
Ama abi şöyle bir şey var. Şimdi Anastasia baktığın zaman henüz eşit değil mi de benden 4 yaş küçük ya.
Evet oğlum.
Öyle bir problemimiz var ama ben vuruldum şimdi bir kere. Abi de şöyle bir şey var abicim.
Hı.
Şimdi ortada Doğa abi var biliyorsun.
Evet.
Doğa abinin kızı olması da geçen gün, dün yani akşam yanına gidiyordum şeyin.
Oğlum Doğa abinin kızı olması neyi ifade eder ki? Sonuç olarak sen Doğa abinin emanetine en iyi sahip çıkacak insanlardan birisin.
Ay ama işte şöyle de bir şey var. Dün sahile gittim ben.
Hı.
Amcamla karşılaştım. Saru amcamla. Saru amcam, Mükavim bir de Mia yenge vardı. Gittim yanlarına, dedim ne yapıyorsunuz falan. Onlar da tam Anastasia için gelmişler. Anastasia ile konuşmaya.
Hı.
Amcam dedi ki Anastasia dedi bundan sonra sana emanet dedi. Ona dedi göz kulak olacaksın dedi. Başına bir şey gelirse senden bulur bilirim falan dedi bana.
Tamam işte 10 numara yapmış amcam da bu işi. Çözmüş işte. It's not my problem bro.
Öyle mi?
Yeah, sure yani hani. Çözdük yani o işi ya. Anlatabiliyor muyum? Adamım.
Öyle mi? Öyle benim de işte deyince şimdi bilmiyorum babam ne der, amcam, hele amcam öğrenirse böyle böyle yan gözle bakıyorum falan diye şey yapmasın bana. Yan göz falan yok da öyle yorumlamasın bakıyorum abi.
Bak bana aslanım. Sana şimdi bir abi olarak birkaç tane fikrimi beyan edeceğim aslanım. Tamam mı? Tamam mı lan?
Tamam.
Anastasia'nın yaşı küçük, evet. Buna okeyiz. Farkındayız ama şunu da unutma ki aşkın yaşı olmaz koçum.
Evet.
Amcam da bu işe sana emanet dediyse sana emanettir. Anlatabiliyor muyum?
Doğru diyorsun.
Ha, gel gelelim. Ekinler baş vermeden tamamla cümlemi.
Kör buzağı topallamazmış.
Aferin.
Teşekkür ederim.
O yüzden bir şeylerin önce gelişmesi lazım aslanım.
Anlatabiliyor muyum?
Anladım abi. Yani ben de acele etmiyorum zaten. Güzel bir ilişkimiz var şu anda birbirimize karşı.
Saygı, sevgi çerçevesi içerisinde her şey olabilir. Zaten ileriye gidersen karşında ilk beni bulursun.
Evet. Anladım abi.
Çünkü o Doğa abinin emaneti. O yüzden hareketlerimize dikkat etmemiz gerekiyor kardeşim. Tamam mı?
Tamam.
Ama eğer dersen ki hani abi olmuyor bu iş zaten benden ufak öyle böyle. Ona zaten bir şey diyemem koçum yani. Hani ben her zaman senin kararlarının arkasındayım biliyorsun.
Teşekkür ederim abicim.
Yani
Ulan Efecan kalp mi be?
o dersen o, başkası dersen başkası.
Arkadaşlar derin Anastasia mevzusunu salmayacak mısınız?
Sen sonuçta bir tane kardeşim var oğlum.
Bu yayın hep böyle devam mı edecek? Teşekkür ederim abi. İyi ki varsın.
Eyvallah koçum, sen de iyi ki varsın. Sen kafanı takma böyle şeylere. Oluruna bırak.
Ne bileyim abi, kafamda takılıyor işte. Oluruna bırakacağım. Doğru diyorsun.
Oluruna bırak böyle şeyleri.
Oluruna bırak.
Olursa olur, olmazsa gelirse ekime, gelmezse sikime yani koçum, anlatabiliyor muyum sana?
Teşekkür ederim abicim.
<laughs> Ama unutma ki abin her zaman arkanda aslanım.
İyi ki varsın abi. Teşekkür ederim.
Eyvallah koçum, sen de öyle. Takma kafanı, eğlencene bak, böyle şeyleri düşünme, daha çok gençsin.
Tamam.
Anladın mı?
Anladın mı?
O olmaz başkası olur.
Arabayı bir tamirhaneye götürelim mi abi?
Götürelim. O olmaz başkası olur, o olmaz başkası olur yani koçum, anlatabiliyor muyum sana?
Anladım abi.
Ben de mesela biliyorsun Ece yengen var, Ece Can Durgun.
Ee? Evet. Ne güzel.
Ama gel gör ki başka manitalara yürümeyeceğim anlamına gelmiyor bu durum.
Evet.
Anlatabiliyor muyum yani?
Sen Efecan,
Diyetteyiz diye menüye de bakmayalım mı yani? He? Kalede kaleci var diye gol atmayalım mı?
sen Efecan Durgunsun. Kendine gel.
Aynen öyle. Efecan Durgun olmak bunu gerektirir.
Peki ya Beço Durgun olmak?
Beço Durgun olmak ne gerektirir biliyor musun koçum?
Neyi abi?
Haysiyet gerektirir. Karakter gerektirir. Adamlık gerektirir. Ve bunların yanında da Efecan gibi bir abin olmasını gerektirir.
Ve? Eyvallah abi.
Anladın mı?
Anladım.
Hadi bakalım.